Seni gözüm ısırıyor.
Durmaz bana sövdüm göçüp giden aşklara, nereden bilecekler ben kalbimin orta yerini seni yazdım.
Ben üst kumandan tüm general, hep general, üç kıdemli dört yıldızlı topçu birliği amiral çavuşu Krek. Ben emir verdim mi itaat edeceksin. Orası burası ayrı oynuyordu. Nalları diktiği iyi oldu.
Gözlerimden durmaz bana sövdüm göçüp
Yaparım yapmalıyım. Geliyorum.
Eren.
Efendim.
Aldım aldım.
Ha tamam. Okey.
Beni tutsanıza.
Of be. Responsive'ini kurtardım lan.
Beni bir koruyun, AFK farm yapıp geliyorum.
Bunun kızartması tadından yenmez. Gitme lan! Gel buraya saftirik öndek!
SsZZR iyi SsZZR.
Tertemiz. Komandanteyi kessene şuradaki.
Bana mantıkla gelme!
Merdivene çıkalım geri gelin. Şu adamları kes, şunu kes. Tam gel merdivene, gel merdivene. Hızlı kalkıyorlar. Silah çıkarmadan koşuyorlar ya, uğraşmayın.
Ya SsZZR ne manyak adam oldun çıktın sen başımıza ya.
Gel yukarı.
Şimdi bu kadın yarı insan bir yılan mıydı yoksa yarı yılan insan mı? Kafam karıştı. Leşinden bile çözemedim. Soyun kurusun! Davetiyesiz almıyorum kardeşim. Davetiye de vermiyorum, kafam rahat.